Engelli bireylerin istihdamı, kapsayıcılığın, toplumsal eşitliğin ve ekonomik bağımsızlığın temel bir adımıdır. İş hayatında engelli bireylere makul uyumlaştırmalarla adil fırsatlar sunmak, yalnızca onların hayatını değiştirmekle kalmaz. Aynı zamanda firmalara da farklı bakış açıları ve iş yapış biçimleriyle katma değer sağlayan yetenekler kazandırır. Engelli istihdamını artırmak, toplumun her kesimi için daha adil ve sürdürülebilir bir gelecek anlamına gelir. Unutmayalım, kimseyi geride bırakmadan katılımcı ve kapsayıcı bir geleceği inşa etmek hepimizin elinde. Engelsiz kariyer ile birlikte daha güçlüyüz.